Ankara'yı ziyaret eden Almanya Başbakanı Angela Merkel, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuğu oldu. İkilinin gündeminde terörle mücadele ve iki ülke arasındaki ilişkilerin yanı sıra anayasa değişikliğiyle Türkiye'deki basın ve ifade özgürlüğü konuları vardı. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda yapılan görüşmenin ardından iki lider ortak basın toplantısı düzenledi. 15 Temmuz'daki darbe girişiminden sonra ilk kez Türkiye'yi ziyaret eden Merkel, basın özgürlüğünün önemine değindi.
Ich habe darauf hingewiesen, dass allerdings
Alman Başbakan, terörle mücadelenin çok önemli olduğunu, suçlular için gerekenlerin yapılması gerektiğini fakat aynı zamanda suçun bireysel olarak tespit edilmesi gerektiğini belirtti.
sich das türkische Volk, die türkische Bevölkerung für die Demokratie und für die Regeln der Demokratie in der Türkei eingesetzt hat.
Türk halkının demokrasi ve demokratik ilkeler için nasıl kendini ortaya koyduğunu gördük. İşte tam da bu yüzden bu kritik süreçte ifade özgürlüğüne saygı duyulması büyük önem taşıyor diye konuştu.
Gerade deshalb ist jetzt in dieser entscheidenden Phase natürlich auch wichtig, dass Meinungsfreiheit eingehalten wird. Wenn wir natürlich
Cumhurbaşkanı Erdoğan ise anayasa değişikliğiyle birlikte güçler ayrılığının zarar göreceği yönündeki endişelerle ilgili bir soruyu şöyle yanıtladı.
einige Gerichtsbeschlüsse, die
Yasama organı yine var. Yürütme aynı şekilde var. Yargı yine var. Yani burada güçler ayrılığı noktasında bunların yok edilmesi diye bir şey söz konusu değil.
Erdoğan ayrıca İslamist terör ifadesinin Müslümanları ciddi anlamda üzdüğünü, bu ifadeyi kullanmanın doğru olmadığını Merkel'e hatırlattığını söyledi. Konuk Başbakan Beştepe'nin ardından meclisi ziyaret etti, sonrasında da Başbakan Binali Yıldırım'la bir araya geldi.